Herkese merhaba. Hepimizin bildiği üzere bizim İngilizce ders müfredatlarımız sınava yönelik. Yani gramerde çok fazla şey öğrensek bile iletişim kurmaya gelince, konuşmaya gelince maalesef bocalıyoruz. Çünkü yeteri kadar pratik yapacak bize bir ortam sağlamıyor derslerimiz, okullarımız. E, bunu kendi başınıza nasıl sağlayabilirsiniz? Kulak dolgunluğunuz olan, zihninin ar- zihninizin arkasında kalmış onca şeyi nasıl aktif hale getirebilirsiniz? Bunlarla ilgili size birkaç tane aktivite ve yöntem paylaşmak istiyorum. Şimdi sizden bir bebek düşünmenizi istiyorum. Hepimiz olduğumuz gibi bu bebek doğduğu ülkeyi bilmiyor, ne dil konuşacağını bilmiyor. Ailesi ve etrafındakiler ona ne söylerse onu tekrar etmeye başlıyor. Papağan gibi. Yani yeteri kadar bir çocuğa anne dersen, yeteri kadar bir çocuğa mama dersen o çocuğun ilk söyleyeceği söyle- şeylerden birisi ya anne olur ya mama olur. Benim mesela dedeydi çünkü beni anneannemle dedem büyüttü. O çocuk zaman içinde annesinin onu annem diye sevmesinden dolayı o da annesini gördüğü zaman anne demeye başlıyor. Ya da annesi ona yemek yedirmeden önce mama demesi üzerine çocuk da karnı acıkınca mama demeye başlıyor. Yani böyle böyle çocuk dışarıdaki seslere maruz kalarak onları ediniyor. Daha sonra duyduğu seslerin anlamını bilmese bile bu sesleri tekrar etmeye başlıyor. Ve daha sonra bu sesler onun için kelimeler haline geliyor ve anlamlarını da kazanıp onları kendisi kullanmaya başlıyor. Diyelim bu çocuğun annesi Alman, babası Türk. Bu çocuk iki dile birden maruz kalıyor ve çocuk büyüdüğü zaman bilingual olarak yetişiyor. Yani çocuğun iki ana dili oluyor. Bu çocuğumuzun eksiği ne? Tabii ki gramer. O da daha sonra okulda Almanca ve Türkçe dersleri alarak gramer eksiğini kapatıyor. Ama dili nasıl öğreniyor? Sadece duyarak ve konuşarak. Yeteri kadar maruz kalarak ve pratik yaparak. Bu yüzden dört serilik bir video çıkarmak istiyorum. Her hafta bir partını çıkarmak üzere. İlk partı kendinizi nasıl maruz bırakabilirsiniz? İkinci partı gölgelemek. Üçüncü partı pasif ve aktif vocabulary'nizi ayrıştırıp pasif kısımda kalan, kulak dolgunluğunuz olan kelimeleri ya da terimleri nasıl aktif olarak kullanmaya başlayabilirsiniz? Dördüncü olarak da nasıl kendi başınıza para harcamadan ya da işte kursa gitmeden ya da konuşacak kimseniz yoksa kendi başınıza nasıl pratik yapabilirsiniz? Böyle dört tane video çıkarmak istiyorum her hafta. Bu haftaki ilk konumuz bebekten örnek verdiğim gibi maruz kalmak. Ben kendimden örnek vereyim. Ben de bu şekilde öğrendim. yedinci sınıfta herkesin böyle adını soyadını düzgün yazıp yüz aldığı İngilizce sınavlarında ben yetmiş alıyordum. Sonra yedinci sınıfın yazında dizi batağına düştüm. Süper kahraman ve bilim kurgu yapımlarını çok seviyorum. Böyle bütün yaz onları izledim. Ondan sonraki sene de onları izledim. Bulabildiğim ne varsa izledim.
Tabii bunu dil öğrenmek için yapmadım. Yani İngilizce öğrenmek için yapmadım bunu. Sadece liseye geçtiğim zaman yine her bir okul atladığın zaman yine emizardan başlatırlar ya. Yine öyle bir derste artık bunları çok rahat anlayabildiğimi fark ettim. Hayatımda hiç görmediğim şeyleri, mesela bağlaçlar olsun, işte that which, bunları hiç görmediğim halde, dersini bile almadığım halde hoca anlatırken ben bunları bildiğimi fark ettim. Yani dedim ki nasıl olabilir? Ve çok rahat derse katılıp çok rahat konuları anlayabildiğimi fark ettim. Yeteri kadar maruz kalmışım ki bu bilinçaltımda bana bir dağarcık oluşturmuş. İngilizce dağarcığı. Var olduğunu bilmediğim, zihnimin arkasında pasif bir e, İngilizcem varmış. Ve hoca anlattıkça, aynı şeyleri tekrar duydukça bende bu canlanmaya başladı. Ben de tabii daha çok üstüne gittim. E, şunu fark ettim ki ben hani tabii dedim ya İngilizce öğrenmek için izlemiyorum bu dizileri. Sadece sevdiğim için izliyordum o zamanlar. O zaman çünkü şeyi fark ettim. Hani ben ekranı mı, ekranda olan bir tane aksiyonumu takip edeceğim. Türkçe altyazıyı mı okuyacağım, sesimi duyacağım. Hani beynim doğal olarak ses duymayı kapatıyordu. Ben, benim tahminimce. Yani benim ana odağım ekranda olan ve altyazıydı. Ve bir yerden sonra kulağımı artık açmaya başladım. Oyuncuların söyledikleri şeyleri de almaya başlamışım. O yüzden size tavsiyem e, dikkat edin. Bir diziyi izlerken sadece ekranda olup bitene mi dikkatinizi veriyorsunuz? Yoksa sesleri de algılayabiliyor musunuz? Çünkü bu sesleri algılamaya başladıktan sonra yavaş yavaş siz de kelimeler nasıl te- telaffuz edilir? Bu kelimeler nasıl tonlanır? Bu kelimeler hangi farklı anlamda kullanılabilir? Siz neyi biliyordunuz, neyi öğrendiniz? Bunları fark etmeye başlayacaksınız. Ama dediğim gibi bu bir anda olacak bir şey değil. Bir haftada, iki haftada olacak bir şey değil. Benim bunun bende oluştuğunu fark etmem bir buçuk sene sürdü. Bir anda fark ettim ki ben hiç dersini görmediğim şeyleri anlıyormuşum. Sadece dizi film izleyerek mi öğrenebilirsiniz? Hayır. Tabii ki kitap da okuyabilirsiniz. Yani istediğiniz aktiviteleri yapabilirsiniz. Sizin içinizden ne geçiyorsa, hani sizin zevkiniz neyse size o kazandırır bunu. Neyi yaparken eğleniyorsanız sizi o motive eder. O bilinçaltınıza işler. E, ama hani tüketici bir toplumuz. yedi saniyelik Vine'ları, işte TikTok'ları bile sonunu beklemeden kapatıyoruz. O yüzden bir şeyler izlemek e, daha eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi sizin zevkiniz nerede yatıyorsa kitap da okuyabilirsiniz. Yani YouTube çok geniş bir evren. Eğer atıyorum güzellik ve yaşam stili videolarından hoşlanıyorsanız mesela Hailey Sunny, Eylül Sunny. Onun İngilizcesi çok akıcı. Tane tane. Zaten hani Amerika'da yaşayan bir Türk. Onun videolarını izleyebilirsiniz. Videoların çoğuna Türkçe altyazı ekliyor. Eğer Türkçe altyazı izlemek istemiyorsanız zaten YouTube kendisi otomatik olarak sesten algılayarak İngilizce altyazı yaratıyor. Otomatik altyazı. Bu çok büyük bir nimet bence. Onun dışında e, röportaj izleyebilirsiniz. Eğer hani film ve dizi sektörüne karşı bir ilginiz varsa artık Netflix kendi yapımlarının röportajları için Türk kanallarla da anlaşıyor. Önceden Türkiye'de anca böyle Kanal D falan yapardı. Şu an içerik üreticileriyle çalışıyorlar. Mesela filme gitmeden önce benim en sevdiğim kanallardan biri ve dünya ünlüleri, starlarla röportaj yapıyorlar. Henry Cavill'la röportajları var. Dave Bautista ve Zack Snyder'la yapmışlar. Hani bu videoları izleyebilirsiniz. Zaten soruları soran Türk, oyuncuların, yönetmenlerin cevapları da altyazılı şekilde var. Eminim çok eğlenceli olacaktır. Kendinizi o dünyanın içine attığınız zaman izleyebilecek bir sürü şey bulacaksınız. O yüzden ilk adım için kendinize bunu ödev verin. Dikkat edin, gerçekten izlediğiniz şeyleri aynı zamanda duyuyor musunuz? Beyniniz multitask yapıyor mu? Eğer yapıyorsa çok güzel. Bir sonraki videomuz çünkü gölgelemek üzerine olacak. Ben size bir şeyler okuyacağım ya da ekranda bir yazı vereceğim. Bunu benimle birlikte aynı anda söylemenizi isteyeceğim, okumanızı isteyeceğim. Sadece konuşma yetinizi değerlendireceksiniz. Zaten gördüğünüz bir şeyi söyleyeceksiniz. Zaten duyduğunuz bir şeyi tekrar edebiliyor musunuz? Buna bakacaksınız. Hani bunun için bilmediğiniz kelimeleri, bilmediğiniz terimleri, anlamlarını bilmediğiniz şeyleri dert etmenize gerek olmayacak. Sadece gördüğünüzü tekrar edebiliyor musunuz? Ne kadar takılıyorsunuz? Duyduğunuzu ne kadar hızlı tekrar edebiliyorsunuz? Bunları göreceksiniz. Umarım sizin için faydalı olur. Eğer farklı fikirleriniz varsa, farklı şeyler denemek isterseniz, yani onun yerine şunu yapsan daha iyi olur derseniz de yorumlara bırakmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.